Leyla günaydın. Ay çok özür dilerim ya. Şu sesimin volümünü de ayarlayamadım. Çok çok yorgunum ya.
Dededen mi alıştın ya sen?
Dün geceden beri bekliyorum şu köşede ya.
Dün geceden beri.
Yani dün geceden beri değilse de bir yarım saati var kesin yani.
Ha ha ha.
Ya Leyla çok özür dilerim ben senden. Çok dün dün için çok özür dilerim. Lüzumsuz bir sinir yaptım. Çünkü neden biliyor musun? Bekledim ya seni. Bir telefonuna cevap vermedin. Duruyorum orada bankın üstünde böyle. Yanıma insanlar geldi böyle. Mahvoldum orada yemin ediyorum. Tepeden güneşi yiyorum. Elimde çekirdekler var. otuz altı kilo çekirdek yedim. Eridim eridim. Dudaklarım böyle oldu ya. Zenci gibi oldum ve çok sinirlendim. O gerginlikte sana öyle şey yaptım yani. Çok özür dilerim ben senden.
Asıl ben çok özür dilerim Mecnun ya. Dün böyle o telafi sınavlarıyla falan uğraşırken telefon da kapalıydı zaten. Ama hani sana haber vermem gerekiyordu. Çıkmış o telaşta, telefon da kapalı öyle kalınca.
E tamam problem yok o zaman. Çözdük yani meseleyi. Allah'ım şükürler, yemin ediyorum her şeyi hallettik o zaman ya. Arda'yı da hallettik. Arda pisi de yok, hayatımızdan çıktı. Öpeyim bir kere. Allah belanı versin senin ya. Taş yok mu taş yarayım şunun kafasına?
Bak iyi değil zaten, iyi değil.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
İdeal.
Şu an katil mi olsam acaba? Katil mi ol... Oğlum dur lan. Ha... Arda ne yap? Oğlum bak sevgilimin yanında bana böyle hareketler yapma ya.
Ya canımsınız siz ya. Ben sizi böyle görünce çok mutlu oluyorum gerçekten. Çünkü bence çok yakışıyorsunuz birbirinize. Siz çok iyi bir çift oldunuz yani. Gözleriniz falan aynı, boylarınız, postlarınız, huyunuz olsun, suyunuz olsun. Sen biraz şeysin ama gene yani gene de iyisiniz yani bence gerçekten.
Oğlum hasta mısın sen?
Hı?
Hasta mısın?
Hı?
Ha, has... Bırak ya, bu depresyonda falan değil. Vallahi bu deli... Sen delisin oğlum.
Hı?
Bayağı deli. Kafayı yemiş bu ya. Yürü yürü gidelim Leyla. Delilik bulaşıcıdır bak. Ya bir çek şu elini omzumdan.
Ama... Hmm. Ama şimdi ben gene mutsuz olmuş oldum. Of. Gene yalnızım, gene mutsuzum. Bu ne böyle ya? Ben elim fakirine de sarıldım boş boşuna. Kimse görmemiştir inşallah. <laughs> Elim fakir. Aha.